Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Sarı komplelerimiz gelmiştir. 2 gün önce videolarını paylaşmıştım. Yeni indiler dükkana. Almak isteyen arkadaşlar alabilir. Dişi fazlam var. Genç dişi bir sarı. Genç dişi. Şöyle bir sarı. Daha bunlar tüyünü düzmemişler arkadaşlar. Bakın kuyruklarına. Daha bunlar düzecek tüyünü. Paçaları, renkleri gayet yerinde. Bir dişi daha. Abi kuşları da göstersem ben diğerini çıkartana kadar. Bir tane genç erkek sarılardan. Bir tane şurada beyaz tüyü var. Kuşlar hep aynı kuşlar. Babaları arkadaşlar. Çok çok üst düzey bir kuş. Gel abi. Bunun kanadında makas var. Salmaya kıyamadım. Paçalara bak. Renk tonları çok iyi arkadaşlar. Göğüsü falan çok temiz bu kuşun. Dişi. Gelecekler. Kuşların hepsi kardeş zaten. Tüylerini düzmemiş bazıları. Babaları zaten belli nasıl. Son 2 adet kaldı. Bir tane kırmızı erkek. Fazla bunlardan sadece. Bunlar aynı kuşlardan değil. Bir sarı dişi daha. Kırmızı erkek.
Gel abi göster kuşları da. Kuşlar dükkana indi arkadaşlar. Almak isteyenler gelip bakıp alabilir. İyisini bakacağım diyen buyursun gelsin. Tamam abi, yeterli mi?